Bir zamanlar küçük, neşeli bir kasabada Lina adında 6 yaşında bir kız yaşarmış. Lina'nın en sevdiği şey pembe renkli parlak ayakkabılarıymış. Bu ayakkabılar sadece güzel görünmekle kalmaz, aynı zamanda çok özelmiş. Çünkü Lina bu ayakkabıları giydiğinde her zaman eğlenceli bir maceraya atılırmış. Ayakkabılar Lina'ya büyükannesi tarafından doğum gününde hediye edilmişti. Büyükannesi göz kırparak şöyle demişti: "Bu ayakkabılarla sadece yürümeyeceksin, kalbinle keşfedeceksin." Bir sabah Lina pembe ayakkabılarını giydi ve parka doğru yürümeye başladı. Ama o da ne? Her adım attığında yerde minicik parıltılar beliriyordu. Lina şaşırdı ama çok mutlu oldu. Parıltıları takip etti ve kendini hiç bilmediği renkli çiçeklerle dolu gizli bir bahçede buldu. Bahçede konuşan bir sincaba rastladı. Sincap heyecanla, "Ah Lina, tam zamanında geldin. Kayıp renk taşımızı bulmamıza yardım eder misin?" dedi. Lina hiç düşünmeden, "Elbette yardım ederim. Ayakkabılarım zaten beni hep doğru yere götürür," diye cevap verdi. Sincap, Lina'yı diğer hayvanlarla tanıştırdı. Utangaç kirpi Mimi, komik kurbağa Fiko ve bilge baykuş Lumo. Hep birlikte yola çıktılar. Ormanın derinliklerinde renkli bulmacalar çözdüler. Gül ağacının yaprakları arasında gizli geçit buldular. Hatta kahkaha atan bir gölü geçtiler. Her durakta Lina'nın pembe ayakkabıları parlayarak yol gösterdi. En sonunda dev bir mantarın altında parlayan taş bulundu. Bu taş ormandaki tüm çiçeklerin rengini koruyordu. Hayvanlar sevinçle dans etti, Lina'yı alkışladı. Baykuş Lumo kıkırdayarak "Lina, sen sadece pembe ayakkabılı bir kız değil, koca yürekli bir kahramansın," dedi. Lina gülümsedi. "Ben sadece yardım etmeyi seviyorum. Hem maceralar ayakkabımda değil, kalbimde başlıyor." O günden sonra ne zaman Lina pembe ayakkabılarını giyse kasabadaki herkes şöyle derdi: "Bugün yine bir yerde bir macera başlıyor."